Önemli değil.
Abla gel.
Onu almadan söyleyeyim.
Çekti değil oğlum.
Nereniz abla? Hemen abla.
Ee, yani Kahramanmaraş olarak, e, çörekçi olarak mutluyuz, gururluyuz. E, darısı diğer Kahramanmaraş'ın birçok yöresel ürünü var. Bunların e, tescillenmesine, dünyaya sesimizin duyurulmasını istiyoruz. Ne kadar çok tanınırsa ürünlerimiz, tabii ki biliyoruz ki bunu işte e, yani ülkemizin, zaten ülkede birçok yerde tanınıyor Maraş çöreği. E, dünyada da tanınacak. Bunun da farkındayız. E, tabii buraya her yıl ülkemize birçok sayıda turistler geliyor. E, bunların da uğrak yeri olacaktır tabii işletmelerimiz. E, bu açıdan da e, tabii hem işletmemiz e, yani kazancı açısından hem ülkemize e, gelir açısından iyi olur diye düşünüyorum. Dayanıklı, uzun süre böyle iki ay, üç ay, dört ay dayanacak şekilde e, yaptığımız çörekler, ürünler de var. E, ta, şu anda zaten gelen gurbetçilerimiz alıp götürüyor, orada yiyorlar, içiyorlar. E, onu da biliyoruz yani orada dayanıklılığını da biliyoruz. E, tabii bu e, olacaktır. Yani talep olacaktır. Bu tescil e, Avrupa'ya çöreğimizin yolunu açıyor.
Tabii bu güzel gelişme hepimize hayırlı olsun, şehrimize hayırlı olsun. Ee, Kahramanmaraş çöreği, Maraş çöreğini biliyorsunuz e, iki bin on sekiz yılında tescilini almıştık. Şimdi ise e, Allah'a şükürler olsun Avrupa Birliği tesciliyle beraber e, Kahramanmaraş'ın üçüncü ürünü e, olmuş oldu. Daha öncesinde Çağlayancerit cevizimiz, yine Maraş tarhanamız Avrupa Birliği coğrafi işaret tescili almışlardı. E, şimdi Maraş çöreği, tabii Kahramanmaraş'ın tamamen kendine özgü, e, kendi kendi geleneksel kültürünü yansıtan bir e, ürünü idi. E, ve burada e, artık Avrupa standartlarına, uluslararası standarta kavuşmuş oldu bu tescil belgesi. Gerçekten Kahramanmaraş'ın gastronomisiyle alakalı geldiğimizden e, itibaren, göreve gelmemizden itibaren de önemli işler yapmaya çalışıyoruz. Kahramanmaraş'ımıza hayırlı olsun. İnşallah bu e, Maraş çöreğinin de tesciliyle beraber gastronomimize çok daha e, iyi yerlerine gelmesi noktasında bir katkı sunar diyorum. Ee, İnşallah e, bu süreçleri geliştirerek devam edeceğiz. E, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bu süreci beraber yürüttüğümüz Kahramanmaraş Esnaf ve Sanatkarlar Birliği'mize de bir kez daha teşekkür ediyorum. Ee, dediğim gibi yeni ürünlerimizi ekleme noktasında bu sürece çalışmalarımız devam edecek. Tabii bu Avrupa Birliği tesciliyle beraber uluslararası anlamda bunlar önemli etiketler. Ee, bu aşamada e, uluslararası anlamda e, tanınmış ve ondan sonra da buradaki ustalarımızla, işte e, buradaki bu işe emek veren herkesle e, bu süreçleri beraber e, planlayacağız. Biz de belediye olarak bu sürece, yani Maraş çöreğinin tanıtımına daha çok katkı e, vereceğiz. Yine e, çeşitli kurum ve kuruluşlar bu sürece, e, bu e, ürünün tanıtılmasına katkı vermiş olacak. Tabii bir ürünün yerel ölçekte coğrafi belgesi alması da önemli bir süreç ama Avrupa Birliği süreci çok daha farklı, daha önemli bir süreç. İnşallah dediğim gibi bu noktada bizim de gayretimizle Büyükşehir Belediyesi olarak, çünkü biz coğrafi işarette her ürünümüze, ürünümüze gerçekten özel bir önem gösteriyoruz. E, sayılarını da artırmaya çalışıyoruz. Biz de Maraş çöreği yapan ustalarımıza, e, bu tür e, iş yerlerimize onların tanıtımına katkı sunacağız ve e, uluslararası anlamda tanınmış olacak. E, o anlamda kendilerine büyük bir katkı olacağını düşünüyorum açıkçası.
Anlatan yumuşak. Bilmiyorum abi, siz ne zaman istiyorsunuz? Ha, sanayiye ben duyar sanayi.